Çocuklar...
Ne oldu çocuklara?
Babaları geldi. Götürdü. Yemeğe gideceklermiş restorana.
Ya akşam yemeği kızım. Yani bu kadar büyütmeyin bence.
Ya istemiyorum.
Bir şey merak ediyorum. Seni bu kadar öfkelendiren ne?
İstemiyorum çünkü. Çocuklarıma annelik yapmak isteyecek.
Dido Yaman çıktı. Her şeyi elinden alacağım demişti. Yapıyor işte. Önce evini aldı. Şimdi gümüşçü oldu. Yarın öbür gün de işte çocuklarına cici anne olur.
Hele bir dokunsun, gebertirim onu.
Harika bir çocukluk geçirdiğimi söylemek isterdim ama maalesef annemi çok erken yaşta kaybettim. Mekanı cennet olsun. Gördüğünüz gibi ben başkaları gibi geçmişimden utanmıyorum.
Şebo bak öyle ılık ılık dolaşma ortalıkta. Şarjörleri doldur. Ateş et, ateş.
Niye geldik biz buraya?
Didem'in geçmişine bir yolculuk yapacağız.
Aa!
Dikkatinizi çektiğime göre artık tanışalım. Ben Firuze, Didem Gümüşçü'nün yıllar önce ölmüş annesiyim.
Aa, annem gelmiş.
Anne ben bilmiyordum onun burada olduğunu.
Hadi aşklarım siz geçin arabaya, geliyorum ben.
Şebnem sadece bir yemek yiyeceğiz.
Hadi aşklarım.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar canlarım.
Ben sana daha bu sabah çocuklarıma dokunmayacaksın demedim mi Didem?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen Şebnem? Delirdin mi? Hadi gel.
Bırak Onur. Bırak, ne yapacaksa yapsın, korkmuyorum ondan.
Seni öldürürüm Didem.
Yeter, yeter artık Şebnem. Yeter. Ver şunu da bırak elinden.
Bu beni neyle tehdit etti sen biliyor musun? Çocuklarına dedi söylerim cinayeti dedi.
Didem.
Hayır yok öyle bir şey tabii ki.
Ne?
Hayır ben Şebnem anlamıyorum. Sen tam olarak neden korkuyorsun? Ya çocuklar anne falan diyecek diye mi?
Ya Didem.
Neyin annesi lan sen? Kimsin lan sana anne diyecekler sana Didem?
Şebnem yeter artık Şebnem lütfen yeter artık. Tamam ne olur bak herkes bize bakıyor, rezil olacağız lütfen.
Şahane Hayatım yeni bölümüyle yarın akşam NOW'da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.